Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? MATLAB'de bazı fonksiyonların hepsini gerçekleştirdik. Bunlar neydi? Çözünürlük değerini verdik. Dead zone'u, yani aslında ölü bölgeyi sensörde modelledik. Ve ayrık zamanda gerçekten time response'a dair, yani aslında zaman cevabına dair bir de örnekleme sensöre koymuştuk arkadaşlar. Şimdiki işimiz ne aslında? MATLAB'de bunları gerçekleştirmek. Şimdi bakın, bu örneğimi hatırlıyorsunuz herhalde. Daha önce yapmıştık bu örneği. MATLAB'in içerisinde ne yapıyordum ben? Bir sistemin modelini çıkarıyordum. Forward Difference Solver'a göre aslında burada. Ki o da bakın burada başlıyor. Biz ne yapmıştık? Sistemin simülasyon modelini çıkarmıştık ve bu simülasyon modelinin içerisinde hem lineeri hem non-lineeri hem de non-minimum faz sisteminin kontrolünü gerçekleştirmiştik. Şimdi bizim buraya eklememiz gereken şey ne aslında arkadaşlar? Bizim resolution ve dead zone. Yani aslında ayrık şeyde ölü bölgeye aslında sensörün içerisine koymamız gerekiyor. Bakın, burada resampling statement ile alakalı aslında bir tane kod yazmıştık. Şimdi tam bu kodun arasına gideceğiz. Burada ne yazacağız aslında? Bizim kendi kodumuzun içerisinde verilen ifadeyi yazacağız. O da ne ile veriliyor? Şöyle geliyorum. Resolution diyorum buraya. Resolution statement diyorum. Şu şekilde. Heh. Şimdi bakın, bizim burada ne yapmamız gerekiyor aslında? Sensörün örneklemesini almamız gerekiyor. Zaten bakın, biz bunu burada diskritleştirmiştik. Burada ayrıca bir disk tanımlamayacağım. Aslında onu da yapabilirim ama x diskin üzerinden aslında bu değerlerin hepsini gerçekten göstermeye çalışacağım size. O yüzden bakın, buraya geliyorum. <clears throat> Bizim yazmamız gereken ne vardı burada? Bir resolution'u burada vermemiz gerekiyordu. Resolution value diyorum buraya. İşte sallıyorum. Şu anda 0.1 olsun bu. 0.1 olduktan sonra biz ne yapmamız gerekiyordu? X'in disk değerini alıyordum burada. Bu değeri aldıktan sonra ne yapıyordum? X diskten gidip burada neyi çıkarmam gerekiyordu? Bu resolution'ın kalan yüzdesini benim buradan suppress etmem gerekiyordu. Yani aslında buradan çıkarmam gerekiyordu. Şimdi bakın, biz bunu nasıl yapabiliriz? Python'da aslında şöyle bir kod var. Buraya koyacağımız şey ne aslında? X disk i değişkeni olacak. Burada bir yüzde işareti olacak. Bu yüzde aslında bize neyi verecek aslında? Buradan kalanı, aslında bölüm ifadesinin içerisinden kalan değeri buraya verecek. Ve resolution value'yu da ben buraya yazacağım arkadaşlar. Tabi bunu garanti altına almak adına bunu da float'a cast edeceğim bunun içerisinde. Şimdi bakın, biz bunu yaptık. Öncelikle bir aslında şunları bir yorum satırına alayım. Sistemin normal çalışmasını göstereyim burada. Şimdi bakın, dt coef'imiz burada 100. Kendi dt'miz 0.001, yani bizim aslında şu anda örneklememiz 1, 2, burada 0.0001 olacak. Yani 10 milisaniyelik bir değerde aslında ben bu sistemi şu an çalıştıracağım. Öncelikle bir gideyim, kodu çalıştırayım. Python diyorum buraya, ver1 linear dt control.py yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra aslında çalıştırdığımda bakın sistemimin continuous değeri, tabi örnekleme burada düşük olduğu için, yani aslında 10 milisaniye değerinde olduğu için birebir bir şekilde bakın tutturabiliyor. Aynı şekilde bakın burada bizim ayrık devre modelimiz de burada düzgün bir şekilde çalışabiliyor. <clears throat> Şimdi bakın bir de gidiyorum şöyle resolution value 0.1 yapıyorum ve 0.1 yaptıktan sonra tekrardan çalıştırıyorum bu sistemi. Bakın bu sistemin şu anda continuous, yani sürekli zaman cevabı burada artık bozulmuş oluyor bakın arkadaşlar. Aynı şekilde bakın burada 0.1 değerinde bu değerleri alıyorum ya. Bakın dikkat edin şimdi. 5.1, 5.2, 5.3 değeri oluyor burada. Aynı şekilde bakın bazı döngü yerlerinde ki bakın burada ne yapıyor aslında? 5.70, 5.6 olmuş. Neden aslında burada oluyor? Çünkü 10 milisaniye değerinde örnekleme yaptığı için iki ara değeri de aslında burada kaçırmış arkadaşlar. O yüzden bakın burada bizim örneklemeye tabi olarak aslında ayrık olarak aslında buraya verdiğimizde sinyali zaten resolution'umuz ve <clears throat> yani çözünürlüğümüz ve ayrık zamanda gerçekten bunu modellediğimiz için örneklememiz burada farklı olduğu için bu sistemlerin içerisinde farklı sonuçlara erişebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bu birinci konuydu. İkinci konu burada neydi? Bizim vermemiz gereken resolution statement'ı buraya verdim. Bunu verdikten sonra aslında bir de bizim burada dead zone'a eklememiz gerekiyordu. Şöyle dead zone kodunu buraya yazıyorum. Bakın baştan söylüyorum. Bu videoyu ilk buradan izlemeye başlıyorsanız eğer daha önceki videolarımda bunun çıkarımını yapmıştık. Yani lineer kontrolcünün aslında nasıl burada gerçekleştirildiğini detaylı bir şekilde göstermiştik. Şimdi bakın devam ediyorum. Dead Zone'da bizim hedefimiz neydi? Bir tane if bloğu oluşturuyorduk ve bu if bloğunda belli bir değerin altında bu sistemi çalıştırmıyorduk. O yüzden bakın buraya geliyorum. Dead Zone sensör limit diye bir değişken tanımlıyorum buraya. Sallıyorum burada bu 0.2 olsun şu anda. If diyorum burada. X disk değerim i ve bunun aslında neyi olması lazım? Bizim için karesinin olması gerekiyor. X disk i, yani burada absolutunu almamız gerekiyor aslında bizim bunun. Absolute'ü almak için aslında arkadaşlar bu bir yöntem. Bir de diğer yöntemimiz var. Buraya geliyorum. ABS diyorum. Function olarak şöyle geliyorum. Ve buraya ne koymam gerekiyor? Eğer ki if diyorum burada bu dead zone sensör limitinin altındaysa buradaki ifadede iki nokta koyuyorum. X disk değerime benim neyi atamam gerekiyor?
Sıfırı atamam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü zaten bu döngünün içerisinde biz bunun değerini hiçbir zaman için göremeyeceğiz. 0.2'nin altında. Şimdi bakın bu kodu tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın burada ne yaptı? Resolution değerine göre bunun ifadelerin hepsini verdi ama burada bir sorunumuz var bizim. O sorun ne? Biz şu anda referansı hep ne yapıyoruz? Yukarıda tutuyoruz. O yüzden gidiyorum o referansı önce bir düzeltiyorum. Şuraya geliyorum, 0 yazıyorum bir. Şu şekilde. 0 yazdıktan sonra tekrardan çalıştırıyorum bunu. Bakın bu sefer benim döngümün içerisinde bu continuous cevap oluyor tabi. Burada arkadaşlar bakın 0 değeri var ya, bu 0 değerindeyken aslında burada artı eksi ikisinin arasında, ki onu da şöyle göstereyim size. Bakın burada 0.2 ile eksi 0.2 değerinde aslında bu sistem çalışmaya devam ediyor. Yani bunun arasında herhangi bir değer alamıyor. Bakın burada alabiliyorken burada alamıyor. Şimdi bunu biraz abartalım. En azından göstermek için 0.5 diyelim. Çalıştıralım tekrardan. Kontrolcü bakın bu noktalarda iyice bozuldu. Aynı şekilde bakın bu noktalarda yine ne hatası verdi bize? Bakın 0.5 değerinde çok büyük bir hata değeri verdi. Aynı şekilde bakın buraya 0.1 yapayım ben. Bunun sensör limitini ama resolution değerimi 0.5 yapayım. Ve tekrardan çalıştırayım. Şimdi bakın bunu 0.5 yaptığımda bakın dikkat edin. Sensörüm zaten bu 0.5 metrelik bir değerde bunu sürmeye çalıştığında bakın burada çok hatalı sonuçlar benim için oluyor. Aynı şekilde bakın 0.5 olduğu için bu ne yapıyor burada? Ripple yapıyor. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı aslında değerlerde kendi içerisinde döngüye giriyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu değerleri biz buraya koyduk. Koyduktan sonra bakın burada ben AE değerini hala değiştirmedim. AE değerim 0.01. Eğer bunu yavaşlatırsam, arttırırsam zaten buradaki değerlerin ben değişeceğini de biliyorum. Şimdi şu kodları alalım. Diğer nonlinear sistemlerde deneyelim. MATLAB'de bunu denememiştim çünkü. Şöyle nonlinear koda geliyorum burada. Buraya geldikten sonra bakın tam şu resampling state'in altında şuraya bunu kopyalıyorum. Burada bu 1000 olarak kalmış. Şunu en azından bir 100 yapıyorum. Yine 10 milisaniyeye çekiyorum. Nonlinear sistem için bakın burada biz bu resolution değerlerini denemek istediğimizde Python diyorum. Ver 2 nonlinear dt control py komutunu buraya yazıyorum. Yazdıktan sonra bakın nonlinear olduğunda da gerçekten aynı karakteristiği burada alıyoruz. Bu sistemin içerisinde bakın tık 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 ripple yapıyor ya burada. Bunların iki tane sebebi var. Birincisi örnekleme, ikincisi resolution'dan dolayı aslında burada bir hata çıkıyor. İkincisi bakın ayrık zamanda bizim sinyali de gördüğümüz değer ne aslında burada? Tık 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 yukarı aşağı yukarı aşağı aslında vuran değerleri biz burada yine net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Non-minimum fazla bunu denemiyorum çünkü sıfır noktasını artık biz yaklaştıramıyoruz bunu. Non-minimum fazla zaten bu hata değeri veriyordu. O yüzden bakın aslında dead zone'a geçirdiğimizde bakın bu xdx değerini zaten sıfıra atadığımızda orada zaten kontrolcü kesinlikle çalışmayacak. Çünkü zaten parametreleri buna bağlı şekilde çalışıyor. Ama ben bu dead zone limiti orada gidip aslında 0.2'ye veya eksi 0.2'ye çekersem burada kesinlikle ben neyi diyebileceğim? Bu non minimum fazla da aslında çalışıyormuş gibi davrandırmasını sağlayabileceğim arkadaşlar.
Ancak ben bunu denemeyeceğim burada. Çünkü benim şu anda bunu yapmaya ihtiyacım yok. Şimdi bakın özetle biz buraya sensör verilerini verdiğimizde ki bakın onu şöyle alıyorum. Bu resolution statement var ya burada. Şu aslında lineer'den yapayım ben bunu. Şöyle geliyorum buraya. Bir yorum satırı atıyorum. Sensör application yazıyorum buraya. Şu şekilde. Aynı şekilde bakın. Şuraya geliyorum. Dead zone değerinde sensör application diyorum. Hatta şunu alalım. Ayırmak adına sadece bakın bunu yapıyorum arkadaşlar. Bunu iyi bilin. Beni yanlış anlamayın. Şöyle alıyorum. 2, 3. Bunu koyduk. Bunu koyduk. Artık biz sensör modelimize buraya çok net bir şekilde verebiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yani siz bunları koyduğunuzda sizin sisteminiz yine çalışıyorsa, yine gerçekten bu örneklemede çalıştırabiliyorsanız zaten sizin sisteminiz buna uygun demektir. Buradaki dead zone sensör limitini ya da atıyorum resolution value'yu buraya doğru bir şekilde verdiğinizde siz gerçek modele bir adım daha yaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Time response olayını ben bu Python'ın içinde göstermedim. Aslında onu da ayrı bir örnekleme olarak burada verebilirdim. Ancak zaten ben şu ifadeyi yaptığım için bu statement'ın aslında aynısı olacağı için ben burada ayrıca gidip bunu yapmadım. Çünkü bakın bu dt coef var ya burada, bu dt coef. Bu dt coef aslında bizim sistemimizin şu anda computer'ın sahip olduğu şey. Eğer ben bunu bir kez daha örneklersem burada if alıp burada bunu bir kez daha gerçekten almak istersem o zaman bu time response'ı aslında sensörde burada eklemek zorunda kalacağım. Ama şu an bunu koymayacağım çünkü bizim PID uygulamamızda zaten biz yine Python'ı kullanacağız. Bir gerçekten gömülü işlemcinin içerisine ne yazacağımızı orada da göreceğiz arkadaşlar. O yüzden bakın ben burada stabil olarak size vereceğim şu iki ifadede bütün döngü limitlerini aslında gerçekleştirmeye çalıştım. Şimdi bakın biz şu ana kadar ne öğrendik? Aslında şunları öğrendik. Bir, MATLAB'in içerisinde özet olarak bunu veriyorum. MATLAB'in içerisinde bakın continuous sistemi verdiğimizde biz bunu kesinlikle ayrıklaştırmalıyız. Ayrık kontrolcüleri denemek için, bunların tasarımlarını denemek için. İkincisi, biz bunları ayrıklaştırsak bile örnekleme frekanslarını kesinlikle seçmeliyiz. Neye göre? Mikro işlemciye ya da atıyorum sizin çalıştığınız sistemin gerçekten örnekleme frekansına göre. Üçüncüsü, bakın biz bunları versek bile zaten burada sensörümüz bu sistem değerlerinde çalışmayabilir. Sensörlerin sahip olduğu özellikleri kesinlikle burada göz ardı edemeyiz. Ve bu göz ardı edemediğimiz için biz buraya ne yaptık? 3 tane temel parametre tanımladık. Birincisi çözünürlük. Bunu buraya ekledik model olarak. İkincisi dead zone. Gerçekten bizim göremediğimiz yerler var. Üçüncüsü de zaman cevabı. Yani aslında bir sensör ne kadarlık bir farkta gerçekten bize cevap verebiliyor. Çünkü onun biz hep neyini görüyoruz? Bakın data sheetlerde verilen bütün sensör grafiklerin hepsi steady state'te verilmiştir. Yani durağan durumda. Yani adam getiriyor 0.5 metre değerine ne kadar volt, 0.6'ya getiriyor ne kadar volt, 0.7'ye getiriyor ne kadar volt. Aslında bu şekilde verilmiştir. Ama biz bunu modellerken bunun içine de koymamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bakın sensörü buraya koyduğumuzda bu şekilde gerçek modeli bir adım daha yaklaşıyoruz.
Bunun dışında peki bunların içinde ne yaptık? Bakın dikkat edin, biz her şeyi buraya aldığımızda bakın Python'ın içerisinde onu tekrardan söylüyorum. Biz şu sistemi yazmayacağız. Gerçek kontrolcü tasarımında sadece ve sadece şunu yazacağız arkadaşlar. Sadece biz bunu koyacağız. Bunu koyduktan sonra bakın zaten şu değerlerin hepsini biz ölçümden aldığımız için bunları tekrardan bir kodun içine yazmamıza gerek yok. Ben burada bakın fiziksel bir sistemim olmadığı için bu sensörü de modellemek zorunda kaldım. Yani tamam, Kalman'da gerçekten bunu yapmamız gerekecek ama biz eğer ki sistemleri kontrol etmeden önce ya da tasarlamadan önce bunları gerçekten emin olup bilmek istiyorsak, gerçekten bunları yapmak istiyorsak öncelikle modelleri oluşturmalıyız. Ama bakın bir bilgisayar kodunun içine siz gerçek sistemi elinize aldığınızda, sürmek istediğinizde sadece ve sadece şu kodu kullanarak bu işlemleri yapacaksınız. Ki bunun da zaten örneğini size detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bakın geri kalan her şey fiziksel sistem olmadığı için benim bilgisayarın içerisinde yazılımsal olarak yarattığım şeyler arkadaşlar. Aynı şu sistem gibi. Şimdi bu dersimiz de bitti arkadaşlar. Artık ne yapacağız? Ayrık zamanda lineer kontrolcüler nasıl tasarlanıyor? Bunlara bir detaylı bir şekilde bakacağız arkadaşlar.